Herkese merhaba arkadaşlar, ben Harun Iskaracı. Doğrudan Satış Teknikleri Podcast serimizin sanıyorum ki ikinci sezon 5. bölümündeyiz. Bu bölümde Matrix'i konuşacağız arkadaşlar biraz. Yani yaşadığımız şu dünya düzeninde o toplumun %99'luk kısmından ayrılıp %1 kısmına geçme olayını konuşacağız bugün. Ama onun öncesinde ticaretimizle alakalı sizlere aktarmak istediğim birkaç tane özel nokta var. Lütfen hobinizi işiniz halinize getirin. Yani ilk önce bunu bir hobi olarak görmeniz gerekiyor. Neden hobi olarak görmeniz gerekiyor? Arkadaşlar, hobi olarak edindiğiniz bir şeyi ilk önce öğrenme aşamalarıyla ilerliyorsunuz, değil mi? Örnek veriyorum, yani resim yapacaksın. Resim yapmayı öğrenirken sana kalemi tutmayı, kalemi sallamayı, silgiyi, işte parmakla bir şeyler yapmayı falan öğretiyorlar. Yani bir hobi aşaması, yani böyle adım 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 öğreniyorsun ve daha sonrasında ustalaşıyorsun. Ama bizim çok büyük bir sıkıntımız var. Biz network marketing ticaretine başladığımızda istiyoruz ki gökten zembille para yağsın. Aynı zamanda benimle birlikte bütün sevdiklerim bu işi yapacakmış gibi geliyor. Ama baktığın zaman ne oluyor? Kurban oldum. Hiç kimse seninle birlikte, seninle yol almak istemiyor. Neden? Çünkü Türkiye'nin şartlarına baktığında arkadaşlar distribütörden çok neredeyse artık şirket oluşumu gerçekleşmeye başladı. Yani 3500'ün üzerinde şirket var bugün. Ve baktığımızda şöyle dışarıya kafamızı çevirdiğimizde siz mesleğinizi, işinizi birilerine anlatmaya başladığınızda insanlar hemen şunu söylüyor. Aa, Herbalife gibi, evet Avon gibi, Tupperware gibi, Pharmacy gibi <laughs> diye böyle örnekler veriyorlar. İnanılmaz derecede can sıkıcı olduğunu biliyorum ama merak etmeyin. Onların karşısına geçip de ya bu öyle bir iş değil diyebilirsiniz, bunu demekte özgürsünüz. Ama karşınızdaki insanın aklında bu iş Pharmacy, Avon, Tupperware, Herbalife gibi <laughs> kalacak arkadaşlar. Amerikan menşeli firmaları saydım, içinde bir tane Türk var. Neyse, işin güzel tarafı şu. Kendinizi bir kere tebrik etmelisiniz. Yani çok güzel bir işin içindesiniz aslında. Kişisel gelişim, psikoloji, sağlıklı yaşam, para konuları, finansal konular, yani inanılmaz derecede hiçbir işten alamayacağınız bilgi ve donanımı aslında network marketingin içinden çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Bunu değerlendirmek yerine siz gittim anlattım olmadı, anlattım olmadı, anlattım olmadı. Ne oldu? Kimse yapmıyor. İşte ben de bırakma kararı aldım noktasına geldiğinde işte o zaman kaybediyorsun. Yani ne zaman bırakırsan o zaman kaybediyorsun. Bırakmaman lazım. Sonuna kadar asılacaksın. Sonuna kadar koşturacaksın. Öğreneceksin. Satışı öğreneceksin. Pazarlamayı öğreneceksin. Sunumu, daveti, takibi, satış kapatmayı öğreneceksin. Lidere danışmayı öğreneceksin. Sponsorluk yapmayı öğreneceksin. Konuşmayı öğreneceksin. Eğitim vermeyi öğreneceksin. Birçok şey öğreneceksin. Arkadaşlar bakın, bu işin en güzel kısmı şu. Eğer ki bu mesleği yapıyorsanız bu meslekte olan bir kişinin Alzheimer olma şansı yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü beyin sürekli olarak çalışıyor ve beyin Çalıştığı için de sürekli olarak genç kalıyor. Beyni kullanmadığın zaman böyle küçücük oluyor. Yani yumruk kadar oluyor, kayboluyor, gidiyor. Ama beyni kullanırsan beyin sürekli olarak gelişmeye, öğrenmeye, açılmaya, böyle sürekli kendini güncellemeye devam ediyor. İşte network marketing'in bu kısmını ilk önce değerlendirmeniz çok ama çok ama çok önemli arkadaşlar. Lütfen böyle ufak tefek şeylere takılmayın. Şimdi diğer bir nokta şu. Özellikle ve özellikle network marketing'le bir kez olsun tanışmış, bir kez olsun bu işe adım atmış ve onca olumsuzluklara rağmen devam etmiş bütün arkadaşlarımı canı gönülden kutluyorum. Sizler inanılmaz insanlarsınız arkadaşlar ve biliyor musunuz? Eninde sonunda bu işi başaracaksın. Neden başaracaksın? Çünkü sen toplum dediğimiz, Matrix dediğimiz %99'luk kısımdan ayrılmış, %1'lik kısma geçmiş olan bir bireysin. Kendinin bilincindesin. Ne istediğini biliyorsun. Hayallerini, hedeflerini, umutlarını, yapmak istediklerini çok net bir şekilde biliyorsun. Ama dışarıda bıraktığımız %99, yani Matrix dediğimiz kısımda bıraktığımız insanların birçoğu hayatlarındaki tek başarı bir fabrikaya girmek, o fabrikada çalışmak, o fabrikada evlenmek, o fabrikada çocuk yapmak, o fabrikadan emekli olmak sanıyor arkadaşlar. Bakın, hayat bu şekilde ilerlemiyor. Hepimizin hayalleri, umutları yok mu? Benim hayallerim çok büyük. Ama gelirim küçük olduğu zaman hayallerimi gerçekleştiremiyorum. Ama network marketing benim hayallerimi bana gerçekleştirebilmem için inanılmaz derecede fırsatlar sunuyor. Ve ben bunu kullanmak yerine ne yapıyorum? Şikayetlere takıldığım zaman işte o zaman kaybediyorum. Demem o ki Matrix'e savaşıyoruz arkadaşlar. Toplumun %99'uyla savaşıyoruz. Bakın, çok önemli. Siz her biriniz birer savaşçısınız arkadaşlar. Bakın, bizler toplumun %99'uyla, yani Matrix dediğimiz kısımla savaşıyoruz. O zaman kimlerle savaştığınızın bilincinde olarak bu işi yapın. Beklentilerinizi böyle tavanlarda tutup, yani hareketlerinizi de böyle alçakta tutarak buralara doğru ulaşamayacaksınız zaten. Ama seni tebrik ediyorum. Matrix'ten ayrıldığın için kendini tebrik et. İnanılmaz bir iş yapıyorsun. Bunu sonuna kadar değerlendirmelisin ve hiçbir zaman vazgeçmemen gerektiğini de lütfen unutma. Herkes bize evet mi diyecek? Hayır dostum, herkes bize evet demeyecek. Ve zaten herkes, kimse bize evet demesin lan. Demesin. Çünkü o arkadaşım o işi yapamayacağının potansiyelini ben biliyorum. Gidip o arkadaşıma anlattığımda diyecekti, aga niye bana kimseyi eklemedin? Ya kurban oldum, ben sana ekleyeceğim demedim. Sen beni yanlış anladın. Anladınız mı dostlar? İnanılmaz bir şey ya. Böyle doğaya çıkınca inanılmaz enerji doluyorum. Yani kendimi bir yeniliyorum. Yani şöyle bir toprağa dokunmak, ağaçlara sarılmak, yani sessizlik. Hele bir de böyle dağın tepesinde bir de ezan okunuyorsa onu dinlemek inanılmaz güzel bir şey. Gerçekten. Yani bu hayata bir kere geliyoruz arkadaşlar ve network marketing gibi bir fırsatla tanıştıysanız eğer bu fırsatı lütfen en iyi şekilde değerlendirin ve değerlendirirken de her işte olduğu gibi bu işi de yöneten insanların köleleri, bu işi İnsanların yalakaları olmamaya özen gösterin. Bilgi veriliyorsa alın, fikir veriliyorsa alın. Bunları uygulayın. Bunları uyguladıktan sonra insanlara aktarın ve adım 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 başarıya doğru yürüyün arkadaşlar. Evet, ben de şuradan hemen telefonumu da toparlayayım. Tripodumla birlikte alayım. Bisikletimin oraya doğru gideyim. Yani sevgili dostlarım, dediğim gibi network marketing güzel bir iş. %99'un arasından ayrıldın, %1'e katıldın. Artık bundan sonraki süreç tamamen uygulamadan geçiyor. Şuranın manzaranın güzelliğine bak arkadaş. İnanılmaz güzel. Yani düşünsene, tam zamanlı bir işte çalışıyor olsaydım muhtemelen buraya gelip buranın keyfini çıkartamıyor olacaktım. Bir de hemen şurada bakın, arka tarafında bir tane bir kulübe tarzında bir yer yapılıyor. Buranın bitmiş halini açıkçası çok merak ediyorum. İnanılmaz güzel olacak. Şuradaki turuncu gördüğünüz makine de benim. Bununla birlikte güzel güzel yolculuklar yapıyoruz. Evet, gününüz güzel olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımızda bu tarz bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Bu tarz bilgileri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ben Deniz Harun Iskaracı ile birlikteydiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.